Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün hepimizin yaşadığı mikrofonu bozuk kulaklığı bilgisayarda kullanmama problemiyle e, ilgileneceğiz. Şimdi bildiğimiz gibi kulaklığı bilgisayara taktığımızda hoparlörü ve mikrofonu otomatik olarak kendi ayarlıyor. Ee, kendi ayarlamasa bile önümüze konnektör ayarları adında bir pencere açıyor ve bu pencerede bizim bağladığımız jack girişinin neye ait olduğunu, bir hoparlör mü, bir mikrofon mu, bunları belirlememizi istiyor. Şimdi bunlar normal bilgisayarlarda da, yani masaüstü bilgisayarlarda da, laptoplarda da aynı şekilde ilerliyor. Lakin laptoplarda masaüstünden fark olarak laptoplar genelde tek jack girişine sahiptir. Bu ne demek? Tek mikrofon, tek girişle mikrofon ve hoparlörü birlikte kullanıyor demektir. Yani bildiğiniz gibi masaüstü bilgisayarlarda ne var? üç tane giriş var. Ve bunlardan bir tanesi ses, bir tanesi görüntü, bir tanesi de e, mikrofon girişidir. Şimdi laptoplarda bu ihtimal olmadığında ayrıyetten laptopların bir de kendi üzerine entegre olan e, mikrofonları vardır. Şimdi ben şu an mesela bu laptopumun kendi özelliği olan mikrofonu kullanıyorum. Şimdi e, bu durumda yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi şu. Kulaklığın, yani kullandığımız laptopa taktığımız kulaklığın bozulması durumunda, kulaklığın mikrofonunun bozulması durumunda ama ses geliş, geliş geliyorsa hala iyi bir şekilde, bu durumda biz nasıl bir çözüm üretebiliriz? Bunun, bu sıkıntıyı ben yaşadım. Şimdi özel dersler de veriyorum internet üzerinden. E, doğal olarak ses dışarı çıkmasın diye e, kulaklık kullanıyorum ve mikrofonlu bir kulaklık kullanıyorum. Bu kulaklık, bu kulaklığın mikrofonu bozuldu. E, mikrofonu bozulunca benim sesi e, dışarı aktarmamam lazım. Ama karşıya da göndermem lazım. Yani gelen ses dışarıya çıkmayacak ama karşıya da gitmesi lazım. Şimdi bunun için aklıma direkt gelen seçenek şuydu. Kulaklığın hoparlörünü, bilgisayarın mikrofonunu kullanmak. Şimdi bunun için ben de biraz araştırma yaptım. Yani peki o kaynaklar pek açık anlatmıyor ama ben buldum. Bunu da sizle paylaşacağım şimdi. Ee, bu durumda direkt bilgisayarınızda başlık logosuna tıklayın. Orada e, ses sürücünüzü ismini yazın. Mesela bakın burada ses sürücüm neymiş? Realtek'miş benimki. Başlatan Realtek yazarsak bu pencere önümüze açılacak. Şimdi bu pencereyi biraz incelersek şurası hoparlör. Şu kalemin rengini bir değiştireyim. Hoparlör kısmı şurada, mikrofon kısmı burada. Bu da Jack girişi. Yani benim bilgisayarımda bir tane tek jack girişi olduğu için şurada bir tane simge var. Masaüstü bilgisayarlarında büyük ihtimal bunlar üç tane ya da kaç tane girişi varsa o kadardır. Şimdi burada left right zaten kulak e, sesin sol taraftan mı sağ taraftan mı gelip gelmediğini ayarlamak. Şu zaten ses düzeyi. Burada bizim şu kısımla hiçbir işimiz yok. Bizim ilgileneceğimiz kısım sadece jack kısmı. Burada jack girişine sağ tıklayarak konnektör yeniden görevlendiriliyor sekmesine girersek eğer önümüze üç tane seçenek geldi. Mikrofon girişi yalnızca mikrofon girişi, kulaklık e, kullandığımız mikrofon ve sesin birlikte olduğu, yani mikrofonlu kulaklıklar içindir. Hoparlör çıkışı ise sesi çıkışını sadece jack'tan verecek. E, aynı şekilde görüntüyü, e, pardon sesi de bilgisayar kendi üzerindeki sesten almasını sağlayacak. Şimdi şunu seçelim. Tamam diyelim. Ben şimdi kulaklıktan konuşuyordum. Bilgisayarım mikrofonu kullanıyor. Şimdi ben jack'ı çıkarıyorum. Sesim kesilecek. Bir deneme atacağız burada sadece. Şimdi kulaklığı çıkardım. Jack girişim boşta. Gelelim şimdi. Tekrar Realtek yazalım. Bir menüye gidelim tekrar. Gördüğünüz gibi jack takılı olmadığı için analog kısmı deaktif. Şimdi jack'ı takacağım. Büyük ihtimal sesim kesilecek. Az önce yaptığım işlemleri tekrar yapacağım. Sesin geldiğini göreceksiniz. Ee, kulaklığı taktıktan sonra da bir beş saniye falan bekleyeceğim. Ses denemesi için. Yani konuşacağım o sırada ama ses, ses gelmeyecek. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben kulaklığı taktıktan sonra konuştum ama ses, ses gelmedi. Ee, hoparlör girişini seç, hoparlör çıkışını seçtikten sonra da ses size iletilmeye başladı. Bu da ne demek oluyor? Kullandığım kulaklık hoparlör olarak kullanıyor. Mikrofonlu bilgisayarın kendisini kullanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarla sizlerle birlikte olacağız. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.